Sevgili çocuklar, merhaba. Türkçe dersime hoş geldiniz. Bugün sizinle varlıkların özelliklerini belirten kelimeleri konuşacağız. Eğer dersimize hazırsanız başlayalım. Çocuklar, her varlığın bir adı vardır. Bu varlıkları anlatırken adını yani ismini kullanırız. Peki bu varlıkların özelliklerini anlatırken hangi sözcükleri kullanacağız? Aşağıda bir varlığımız var. Adı vazo. Peki bu varlığın özellikleri nelerdir? Ben diyebilirim ki kahverengi vazo. Siz diyebilirsiniz ki büyük vazo. Bir başka birisi geniş vazo diyebilir. Birçok özellik sayabilirsiniz. İşte biz bu özelliklere, vazonun saydığımız bu özelliklerine ne diyoruz? Şimdi onlara bakalım. Varlıkların biçimini, rengini, sayısını, durumunu bildiren kelimelere varlıkların özelliklerini belirten kelimeler denir çocuklar. Aynı zamanda bu kelimelere ön ad denir. Neden ön ad denir? Çünkü bu kelimeler adlardan önce gelir ve onların özelliklerini anlatırlar. Peki biz bu kelimeleri bulurken neleri kullanıyoruz? Hangi soruları kullanıyoruz? Nasıl sorusunu sorabiliyoruz? Kaç sorusunu sorabiliyoruz? Hangi sorusunu sorabiliyoruz? Şimdi sizlerle örnekler üzerinden devam edelim. Birinci örneğimiz kırmızı elma. Burada varlık hangisi? Elma. Adımız elma. Peki hangi elma? Kırmızı elma. Varlığın hangi özelliğinden bahsediyor çocuklar? Renginden bahsediyor değil mi? Kırmızı elma. Ön adımız kırmızı. 4 çiçek. Burada varlığımız çiçek, adımız çiçek. Peki kaç tane çiçek? 4 tane çiçek. Varlığın sayısını belirtiyor değil mi çocuklar? Varlığın sayısını, kaç tane olduğunu yani sayısını belirtiyor. Ön adımız 4. Diğer örneğimizde yaşlı kadın. Buradaki varlığımız kadın, adımız kadın. Peki hangi kadın?
Yaşlı kadın. Kadının şu an hangi durumda olduğunu bahsediyor çocuklar. Durumunu bahsediyor. Ön adımız yaşlı. Kadının özelliğini anlatıyor. Yuvarlak masa. Varlığımız masa, adımız masa. Peki nasıl masa? Yuvarlak masa. Masanın biçimini, yani masanın şeklini belirtiyor bize. Burada yuvarlak kelimesi, ön ad yuvarlaktır. Masanın bir özelliğinden bahsediyor bize. Şimdi örneklerimizle devam edelim çocuklar. Aşağıdaki örneklerde özelliklerini belirten kelimeleri bulalım. Varlıkların özelliklerini belirten kelimeleri bulalım. Çocuklar, bu bir varlık. Adı ne? Adı ağaç değil mi? Ağaç. Peki yazıyoruz varlığımızın adını. Ağaç. Peki hangi ağaç? Yeşil ağaç. Değil mi çocuklar? Yeşil ağaç. Varlığımızın özelliği yeşil olması. Peki hangi özelliğinden bahsediyor? Renginden bahsediyor. Evet. Diğer örneğimizde varlığımızın adı elma. Peki çocuklar, burada varlığımızın hangi özelliğinden bahsediyor? Kaç elma? 5 elma. Varlığımızın sayısından bahsediyor. Bu da bu şekilde. Peki buradaki varlığımızın adı ne? Vazo. Peki vazo. Hangi vazo? Kırık vazo. Kırık vazo. Varlığımızın şu anki durumundan bahsediyor çocuklar. Evet, varlıklarımızın özelliklerini görüyoruz şu an. Evet, burada bir adam var. Adam. Peki hangi adam? Yaşlı adam, değil mi çocuklar? Yaşlı adam. Peki hangi özelliğinden bahsediyor? Adam, adamın şu an durumundan bahsediyor. Yaşlı adam. Ön adımız yaşlı. Diğer örneğimizde varlığımızın adı ne? Kalem. Peki çocuklar, nasıl kalem? Turuncu kalem. Turuncu. Varlığımızın hangi özelliğinden bahsettik? Renginden bahsettik değil mi çocuklar? Renk.
Peki sırada neyimiz var? Gül var. Varlığımızın adı gül. Peki hangi gül? Kırmızı gül. Değil mi çocuklar? Kırmızı gül. Peki varlığımızın hangi özelliğinden bahsettik burada? Renk. Bravo. Renginden bahsettik. Evet çocuklar. Varlıkların özelliklerini belirten kelimeleri ne yaptık? Bulduk. Yeşil ağaç, 5 elma, kırık vazo, yaşlı adam, turuncu kalem, kırmızı gül. Evet. Aşağıdaki örneğimizde varlığımızın adı ne? Çadır. Peki hangi çadır? Küçük çadır. Küçük çadır. Hangi özelliğinden bahsediyor? Çadırın şu anki durumundan bahsediyor. Peki burada neyimiz var? Varlığımızın adı peynir. Peki nasıl peynir? Üçgen peynir. Üçgen peynir. Peki varlığımızın hangi özelliğinden bahsediyor? Biçiminden, yani şeklinden bahsediyor. Değil mi çocuklar? Biçim. Evet çocuklar. Şimdi örneklerimizle devam edelim. Cümlelerde verilen varlığın özelliğini belirten kelimeleri bulalım. Masada nokta nokta elma var. Masada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane elma var. 6 elma. Hangi özelliğinden bahsettik? Sayısından bahsettik. 6 elma. Devam ediyoruz. Nokta nokta arabanın tekeri patladı. Hangi arabanın tekeri patladı? Siyah arabanın tekeri patladı. Değil mi çocuklar? Varlığımızın renginden bahsettik. Evet çocuklar, şimdi sizinle mini bir test yapalım. Sonra dersimizi bitirelim çocuklar. 1. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde varlığın rengini belirten bir kelime vardır? Rengini belirtecek. 5. Kalem. Varlığın sayısını belirtiyor. Değil mi? Sevimli çocuk. Ön adımız sevimli. Çocuğun durumundan bahsediyor. Mor etek. Etek nasılmış? Mormuş. Yani renginden bahsediyor burada. Bize de zaten rengi soruyordu değil mi? Adımız ve ön adımız. Adımız, ön adımız. Evet çocuklar. Cevabımız C şıkkı, renginden bahsediyor. 2. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili kelimelerden hangisi varlığın özelliğini belirtmez?
Kırmızı balon. Balonun renginden bahsediyor. Uzun yol. Yolun durumundan bahsediyor. Soğuk hava. Özelliği belirten kelime burada ama bunu çizmemiş. Sadece adın altını çizmiş. Varlığın özelliğini belirten kelime buradaydı. Yanlış çizmiş. O yüzden belirtmez diyor soruda. C şıkkı çocuklar. Aşağıdaki boşlukları tamamlayınız. Kısa ağaç. Varlığın hangi özelliğinden bahsediyor? Durumundan. Durumu şu an kısaymış ağacın. Durum. Sıcak yemek. Varlığın hangi özelliği? Durumu. Şu an yemeğimiz sıcakmış. Sarı boya. Boyanın hangi özelliği? Renginden bahsetti çocuklar. Sarıymış rengi. Ön ad, ön ad, ön ad. İki kalem. Kalemin sayısından bahsetti. Ön adımız. Kare masa. Masanın şeklinden, biçiminden bahsetti çocuklar. Kare masa. Evet çocuklar, varlığın özelliğini belirten kelimeleri anlattığımız dersimiz burada bitti. Umarım anlamışsınızdır. Sizler de bunlarla ilgili bol bol örnekler çözebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.